Pahalı bilgisayarları incelemek keyifli kanka ama işte çoğunu insanlar alamadığı için biraz da can sıkıcı. Geçtiğimiz günlerde bir kasa aldım üç bin sekiz yüz liraya. Bunu istediğim gibi gömdüm, işte bazı yerlerde övdüm. Ama bundan aşırı keyif aldım kanka. Niye? Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Vaziyet belli kardeşim. İnsanlar çok sevdi. Bir tane de ucuza laptop incelememi istediler. Bugün elimdeki öğrenci iş bilgisayarını video edit, Photoshop falan işte render testine kadar sokacağız. Bakalım alınır mı, alınmaz mı? on bin like'a da en ucuz oyuncu bilgisayarını alıp deneriz kardeşim, hadi bak. Yeni bir iş kuruyorum. Orada da dükkanda kullanmalık bir iş bilgisayarı bakıyordum kendim için yani. Harici ekran kartı pahalı bir modele de gerek yoktu. Öğrenci bilgisayarlarına falan baktım. Bu tarafta da mantıklı mantıksız böyle bir sürü bilgisayar var. Elimde de Lenovo'nun V on beş diye bir modeli var. İlk önce şu uyarıyı yapayım abi. Bilgisayar çok ucuz olsun olmasın on altı gigabayt RAM'in altında laptop alma devri kapandı kardeşim. Yükseltmeyi düşünmüyorsanız sekiz gigabayt yeterli değil. O yüzden internette yedi sekiz bin liraya da laptoplar var ama aldıktan sonra ağlatacak bir ürünü de sırf böyle ürün inceleme olsun diye de çekmek istemedim. Bu bilgisayar Ryzen yedi işlemcili ve on altı gigabayt RAM. Aslında güçlü bir bilgisayar, kötü bir bilgisayar değil. Aslında on beş bin dokuz yüz liraydı. İnce hesap bu dönemlik bu bilgisayarın fiyatını on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L yaptı. O yüzden dedim hızlıca videosunu çekeyim ki bari yayınlayayım, izleyenler böyle mantıklı bulanlar da gitsin alabilsin. Hani bakınca kardeşim vergi dahil dört yüz dolara falan geliyor yani. Pahalı bilgisayarı övmek kolay kardeşim ama işte bu fiyattaki bir bilgisayarda sekiz çekirdekli bir işlemci olunca yani insan aslında biraz da mutlu oluyor. Testleri böyle aşağıdan görebilirsiniz kanka. İlk önce bilgisayarı ufaktan bir anlatalım. Tepe kameramız da görsün. İçindeki işlemci Ryzen yedi elli sekiz yirmi beş U isimli Vega sekiz dahili ekran kartı olan sekiz çekirdek on altı threads bir işlemci. Bakınca aslında çoğu internet, iş veya eğitim konularında falan yeterli bir bilgisayar. Ağır oyunlar oynatsın diyemezsiniz kardeşim. Çünkü bu bir oyun bilgisayarı değil. Bunun için harici ekran kartı olan oyun bilgisayarı bakmanız lazım. Burada dahili bir ekran kartı kullanılmış kanka. on altı gigabayt RAM'i var. Aslında sekiz gigabayt RAM'li bilgisayarlar da paylaşıyorum ama onları paylaşırken de diyorum on altı yapacaksanız alın kardeşim. Çünkü sekiz gigabayt RAM aslında iki bin yirmi dörtte biraz ağır kalıyor artık. Yani o yüzden böyle çok fazla hani on altı gigabayt değil sekiz gigabayt olsaydı biraz canım sıkılabilirdi. Zaten öyle bir şey de tercih etmezdim. Bu bilgisayar da o tarz değil. Bir de beş yüz on iki S S D'si var. Bazı bilgisayarlar bu tarafta iki yüz elli altı da olabiliyor ama yani ikisi de yeterli. beş yüz on iki olması da ekstra avantaj. Ama en acayibi aslında burada genelde en azından bu fiyat bantlarında görmediğimiz böyle ekranının yatabilmesi. Bu tarz bilgisayarlarda, bu fiyattaki bilgisayarlarda genelde daha düz üretiliyor. Yani bu tarafta aslında bir iş bilgisayarı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama testlerden önce de şunu söyleyeyim kanka. Yani benim gibi işte bir dükkanda kullanılacak bir bilgisayar arıyorsanız, işte iş için, ne bileyim muhasebecilik için, online toplantılar falan yapıyorsanız orada yanınızda taşımalık, ofis kullanımı için veya işte öğrenciler için online ders falan yapıyorlarsa, ödev hazırlıyorlarsa bu tarafta üretilmiş bir bilgisayar ve diğer segmentteki bilgisayarlara göre aslında daha iyi bir işlemcisi var. Bunu da özellikle belirteyim. Ha, tasarım dersen açıkçası bu tarz bilgisayarlarda böyle hep standart aynı tasarım var yani, böyle ekstra güzel bir tarafı yok. Hani bakınca Plastik kasası olan, gaming olmadığı için de böyle etrafı simsiyah dümdüz. Ha burada tabii logoyu eşek kadar yazmamaları güzel. Lenovo bu tarzı biraz daha güzel yapıyor aslında. Bir de bu tarzda dediğim gibi yani ekranının yatması ekstra güzel. Ha bu fiyat bandında bekleyemem kanka. Gerçekten bekleyemem. O yüzden bir şey diyemiyorum ama artık mesela bütün bilgisayarlarda şu tek parmakla açılma da olursa güzel olur. Yani ben bir müşteri olarak bekleyebilirim ama <laughs> şimdi on iki bin liralık bilgisayarda bunu deyince biraz böyle şımarıklık oluyor kanka ama o yapacak bir şey yok yani. Hani tek parmakla açılınca böyle ayrı bir havası oluyor onun ama genel hatlarıyla yani şık bir bilgisayar. Böyle arkasına falan baktığınızda aslında ufak bir Lenovo yazısı var. Böyle şık, basit bir bilgisayar. Yanında hem Type-C var hem H D M I çıkışı var, U S B çıkışı var. İşte bakınca yani bu tarz bilgisayarların güç portunda yavaştan herhalde Type-C'ye geçtiğini göreceğiz de bu normal adaptörlü. Ethernet portunun olması güzel. Bir tane daha U S B burada var yani. Genel şık bir bilgisayar aslında. Tam bir ofis bilgisayarı. Burada da Ryzen yediyi görüyorsun yani. Bu arada bana kalırsa ben bir işte iki bin ellili bir oyuncu bilgisayarındansa bunlardan da bir tık daha pahalı oluyor. Ben bu tarz bilgisayarları daha mantıklı buluyorum kanka. Niye? Çünkü onda da süper oyun oynayamıyorsun. Bir de üzerinde böyle tamamen prize bağlı kalman gerekiyor. Onların şarjı daha da kötü gidiyor. Hani e, harici bir ekran kartı olduğu için. Ama bu A P U sistemler benim için daha mantıklı kanka. Niye babacığım? Çünkü yani laptop tarafında mesela ofis işi yapıyorsanız aslında sizin beklentiniz şu oluyor. Dağda bayırda böyle Netflix izleyebileyim, işte ne bileyim manitamla takılayım gideyim, işte ödevimi yapayım, ofisimde kullanayım falan. Daha böyle prizden ayrı kalmak istiyorsanız gaming bilgisayarlardansa bu daha mantıklı. Bir de hani onda da zaten hayvan gibi oyun oynayamıyorsunuz iki bin ellide. Bunda da mesela Vega sekizde aşağı yukarı biraz oyun oynayabiliyorsun. Bu arada aslında ekran karşıdan bakınca güzel ama böyle hani hani sağdan soldan çok bozulmasa da alttan veya üstten baktığınızda işte I P S bir panel olmadığı için hani biraz böyle kararma, hafif bir aydınlanma yapıyor. I P S panelli bilgisayarlar da varsa genelde böyle sekiz gigabayt RAM'li daha düşük işlemcili oluyor. Şimdi bana sorsan I P S panel olması mı Ryzen yedi mi olması mı? Şimdi Ryzen yedi daha mantıklı geliyor açıkçası. Yani bir müşteri gözünde bakınca. Bence bunun nedeni zaten on altı on yedi bin lira bu arada yani bu bilgisayar. Belki on beş bin lira diyebilirim minimum. Ama on beş bin liranın altında bu tarz bir bilgisayar bulmak zor. on iki dokuz yüz doksan dokuzda aslında çok çok güzel bir fiyat. Ama tabii neler yapabildiğine de bakmamız lazım. O yüzden Valorant yükledim. Aslında bu bilgisayar C S G O'yu, LoL'ü bence rahatlıkla oynatır. Yani çok yüksek F P S'ler almasanız bile en azından zaten ekranı altmış hertz, altmış hertz üzerinde, altmış F P S üzerinde yani oynarsınız çok rahatlıkla diye düşünüyorum. Burada Valorant'ı test edeyim dedim. En azından Valorant'ta yapabiliyorsak diğerlerinde de yaparız. Bunu test ettikten sonra da Photoshop Edit'te falan da deneyeceğiz. Bak videocular, tepe kamerasında gittim. Lensin önüne bir tane filtre taktım. Polarize filtre. Bak şimdi onu çevireceğim, ne kadar fark ediyor. Bak bak. Çeviriyorum.
Çok enteresan değil mi ya? Mesela oyna diyelim. Buradan da ayarlara gelelim. Kısıtlama F P S'i hiçbir şekilde. Düşük ayarlarda dedik. Burada en azından bize F P S'i gösterecektir. Gece pazarına da bir tek Gaia Phantom gelmiş. Almam. Oğlum bilgisayar öyle ya da böyle acayip sessiz. Ya bir iş bilgisayarı alıyorsun. Günün sonunda aslında Valorant falan da oynayabiliyorsun. Valorant, LoL, C S G O. Bu arada akıcı gayet. Tepe kamerasında belki görmeyeceksiniz ama yüz on F P S'ler oluyor. doksana düşüyor ama genelde yüz F P S ortalamasında oynayabiliyoruz biz bu oyunu. İşte bu yüzden diyorum kanka, bakınca aslında iki bin altmış bir laptop almaktan daha mantıklı. iki bin altmışta da gaming için almıyorsundur. Muhtemelen bu tarz bir oyun için alıyorsundur diye düşünüyorum. Tabii ki biraz daha performanslı olur ama abi bilgisayarda ses yok. Bazen yüz otuz F P S'leri falan da görüyor. Rastgele bir şarkı açacağım. Hoparlöründen ne duyuyorum diye. Yüksekliği güzel. Sadece basları çok duymuyorum hoparlörde. Yani genelde laptop hoparlörleri böyle mi olur? Yani sadece şunda var. Mesela bazı hoparlörlerde özel etiket oluyor işte. Şu üretti, bu üretti diye. Onlarda basları daha net duyuyorum. Ama normal bir hoparlör gibi aslında basları çok duymadım. Ama yüksekliği iyi. Niye? Çünkü şöyle değerlendiriyorum kardeşim. Dürüst yorum yapacağım. Yani ben bu laptopun hoparlörünü ne için kullanırım? Ulan üç metre öteye koyarım. YouTube'dan bir şey açarım. Mutfakta bir şeyle uğraşırken oradan bana sesi gelir mi? Gelir kanka. Yani YouTube videosunu izlerim, sesini de duyarım. Ha ne kadar net duyarım, işte orada da biraz hani parasının karşılığını veriyor diyebilirim. Öyle ekstra bir şey sunmuyor senin için. Yani of, müzik dinliyorsun, hoparlörü çok iyi demiyorum ama işini yapıyor. Bu konuda da bence bir eksiği yok bu arada. Şimdi YouTube'da da kalite testi yapacağız. Dolby Vision falan diyor. Ufaktan video açtık. Video zaten akıyor. bin seksen altmışta zaten akar. Onda bir eksiği gediği yok. dört K'da açalım. Akıyor. Yani dört K'da da hiçbir problemi yok. sekiz K'da tabii haliyle zorlanacaktır. O konuda da artık tahminim o yönde en azından. Ama dur, şunu anlamam lazım. İnternetim mi yetmiyor? Çünkü benim evimde çok öyle mükemmel bir internet yok maalesef. YouTuber'da olsanız yüz megabit'e mecbursunuz Türkiye şartlarında. yüz megabit de bu arada çoğu yere göre iyi de. Evet, sekiz K'da biraz zorlandı. Aslında bu beni biraz şaşırttı. Niye Valorant'ta yüz yüz on F P S aldıktan sonra sekiz K'yı da açar diye düşünmüştüm ama işte YouTube'un metrikleri biraz bu encode decode olayları biraz değişebiliyor açıkçası. Bazı işlemcilerde özellikle o video kodeklerini daha iyi çözümleyebilen teknolojiler entegre edebiliyorlar. Sanırım onda fark ediyor. Çünkü Vega sekiz gayet aslında yeterli çoğu işçi. Yani LoL oynatan bir bilgisayarın sekiz K video oynatmasını bir noktada bekliyorsun. Ama işte dört K videoyu sorunsuz izleyebiliyorsun. <laughs> sekiz K'da kim izliyor kardeşim, orada da biraz şey ama test yani. Sonuçta biraz test ediyoruz. Yoksa sen aynı bunun gibi kardeşim açacaksın, Sakar Şakir izleyeceksin. Sakar Şakir de ne sekiz K ne sekiz K. Bakayım kaç yüklemişler. bin seksen kardeşim. bin seksen açacaksın. Şaka, Sakar Şakir, Şakar Sakir dedim.
Sakar Şakir'i de izleyeceksin yani. Aslında bunun için, hatta sesten buradan da bir bakacağım ya.
Dur bakayım.
Güzel, okey. Yani ses yüksekliği yeterli. Mükemmel yüksek değil. Mükemmel net değil. Kesinlikle. Parasının karşılığını veriyor. Ekstra düşük değil. Yani normalin altında değil. Bence bu daha önemli. Çünkü yine dediğim gibi aynı işleri görecek sizin için. Webcam'ini test etmek istiyorum. Webcam'i en azından siz de bir noktada görün. Hatta bunu bir video olarak kaydedeyim. Sağda solda. Merhabalar. Sanırım yedi yüz yirmi p otuz F P S bir webcam'i var. Yani online görüşmelerde yeter ama ekstra bir şey yapmıyor. yedi yüz yirmide de otuz F P S çekiyor. Bütün çözünürlüklerde otuz F P S bir görüntü alıyoruz. Selamlar bropalar. Ben Onur Naci Ozturkler. Böyle online toplantılarda böyle gözüküyorsunuz. Aslında yeterli lan bakınca. <laughs> Gayet iyi yani. Klavyeyi bir göstereyim. Yani bir iş bilgisayarı tasarımında aslında ekstra bir şey, bir hareketi olmayan standart bir laptop klavyesi. E, Türkçe karakterleri olması bir noktada iyi. Çünkü bazı laptoplarda bazen olmuyor. F dokuza bastığımda ne oluyor? E, Lenovo'nun support sitesine götürüyor. F ona bastığımda Microsoft Teams diyor. Tam bir ofis bilgisayarı hakikaten F onda Microsoft Teams'in olması çok belli ediyor. F dörde bastığımızda tabii mikrofonu açıp kapatıyor. Bu kadar yani. Başka da ekstra bir özelliği yok. Sessiz bir bilgisayar, basit bir bilgisayar. Şarjına baktığımızda aslında biz şarjda kullanıyoruz. yüzde yetmiş dokuzu bu şekilde kullanırsak üç saat on dakika gider diye düşünüyor. Yani dört saatlik ortalama bir şarj süresi var. Yani bir laptop, Windows bir laptopa göre normal diyebileceğimiz ama A P U olduğu için de aslında aynı performansta uzun bir süre kullanabildiğimiz bir bilgisayar. Belki işte ben çok ışığın altındayım diye yüksek kullanıyorum mesela şey. Pil tasarruf modunu açarsanız daha da yükselebilir. İşte ne bileyim parlaklığı bu kadar yüksek kullanmazsanız daha da yükselebilir. beş saatlere altı saatlere gidebilir ama işte bir on iki on üç saatte beklentiniz olmasın. Peki bilgisayarda Photoshop Premiere'i de hızlıca bir test edelim. Şimdi ben bu bilgisayara Premiere iki bin yirmi dört ile Photoshop iki bin yirmi dört yükledim kanka. Yani aslında bu bilgisayarı alan birinin görsel ihtiyaçları varsa, yani işte ya ben bir şirketimde işte ofisime şunu yapacağım bunu yapacağım diye beklentileri varsa bence bu tarz bir bilgisayarda CapCut kullanmak mantıklı. İşte ne bileyim Canva'da görsel işlerinizi yapmak mantıklı. Ekstra Premiere Photoshop kullanacak düzeydeyseniz daha böyle masaüstü bilgisayarlar falan bir noktada daha mantıklı oluyor. Ama bu tarz bilgisayarda bir şey yapabiliyor muyuz? Mesela dört K videoyu oynatabiliyor muyuz? Onu test edeceğiz. Önceki videoda da çünkü bunu test etmiştik. dört K video test diyelim. Ki muhtemelen yine proxy yapmamız gerekecek. Yani proxy'nin ne olduğunu da yine o videoda anlatmıştım. Aslında daha küçük boyutlularını hazırlayıp sadece edit yapmak için, bilgisayarınızı rahatlatmak için videoların küçük hallerini hazırlıyoruz. Biz onlarla çalışıyoruz falan. Ama dört K'yı olduğu gibi oynatmak istersek ne görürüz? Çektik, bıraktık. Ha ya şeyde bir sıkıntı yok. bir bölü ikide yağ gibi oynatıyor. Önceki mesela masaüstü bilgisayara göre çok çok daha iyi durumda tabii. Full'de oynattım. Oğlum full'de de yağ gibi akıyor lan. Sıkıntı yok. Premiere iki bin yirmi dörde oynatıyor. C'ye bastım, kestim. Burayı C T R X yaptım. Allah Allah. Güzel.
Böyle kestik arayı. Abi şimdi ekstra bir şey yapmıyorum dediğim gibi yani burada dört K videoyu basitçe kurgulayabilir miyiz? Sizin de yapacağınız işlem basitçe odur diye tahmin ediyorum. Kamera blur atıp zorlayalım bakalım. Kamera blur atınca alt taraf kırmızı oldu. Şimdi bakınca mesela kasacaktır. Evet, edit yapmamız full'de zorlandı. bir bölü iki izlersek mesela akıyor abi, yani basit bir kurgunuzu Premiere'de yapabileceksiniz. Ama yine dediğim gibi bu bilgisayarlarda CapCut kullanmak çok çok mantıklı. Çünkü bu bilgisayar Premiere'de dört K videoyu oynatabiliyorsa, efekti bir bölü ikide oynatıyorsa CapCut'ta daha da yağ gibi akar. Çünkü CapCut çok çok daha basit bir program. Çok daha mantığı daha hızlı. Telefonda bile çok rahatlıkla çalışan bir program. O yüzden bu tarz işlerinizi en azından yapabileceksiniz. Ama ben aslında Photoshop'u daha çok merak ediyorum. Çünkü bu tarz bir bilgisayar alan adam Photoshop kullanabilir. Bilerek hiçbir H D M I falan hiçbir şey bağlamadım açıkçası. Hani sonuç olarak harici bir ekran kartı olmadığı için bilgisayara hiçbir etken olmasın dedim. Normal şarjdayken kullanıyorum. Ve dediğim gibi Photoshop'u ben daha çok merak ediyorum. Çünkü bu tarz bir bilgisayar alan adam Photoshop kullanabilir. Photoshop biraz daha yakın. Premiere kullanmaz, şimdi gerçekçi olalım. Ama Photoshop kullanabilir, işi düşebilir. Fotoğrafımızı çektik, Photoshop'a attık. Evet, görüntümüzün boyutu ne onu da göstereyim bilenler için. Ee, piksel bazında dört bin dört yüze altı bin altı yüz, baya baya ağır bir tabii ki projemiz olmuş. Yani fotoğrafımızın boyutu aslında bilgisayara göre baya ağır. Ama mesela buraya geldik. Kamera Raw'u açtık. Yani Kamera Raw'da buna mesela ne düzey çalışabiliyoruz? Bence mutlu eden bir şey bu bu arada beni. Yani çünkü bu fiyatlardaki bir bilgisayarda aslında kendinize hiç böyle haksızlık etmeyip ufak da olsa tefek de olsa, en azından ufak tefek de değil yani, bayağı kurgu yaparsın CapCut'ta çatır çatır. Premiere'de bile yaparsın bu arada. dört K video ile kim çalışacak oğlum bu bilgisayarda? Ama bin seksende demek ki cayır cayır kurgumuzu da yapabiliriz bir noktada. Çok fazla tabii böyle animasyona, işte ne bileyim Essentials grafiklere falan filan girmezsen aslında bence bu fiyat bandında bir bilgisayarın bu kadar güçlü olması bir noktada iyi bir şey. Yani ben hala dediğim gibi baksana mesela hiçbir problem de yaşatmıyor en azından bu tarafta. Ya çok ağır işlemler değil tabii ki ama Photoshop'ta Camera Raw bir renk düzenleme aracı ve bu renk düzenleme aracında istediğimiz gibi bu fotoğrafın renklerini düzenlemek iyi bir şey yani. Hatta şunu da yapalım. Mesela bu biraz daha belki ne kadar hızlı çalıştığını gösterecek. Özne seç dediğimizde mesela ne kadar sürecek özne seçmesi diye bakıyorum. Bir noktada mesela şu an seçmesi gerekiyordu. üç saniye, dört saniye. Evet, tabii görüntünün boyutu da yüksek ama vallahi ayırma işlemini yaptı. Ya Photoshop iki bin yirmi dört bu arada yağ gibi akıyor. Onda hiçbir şey yok. Mesela buna tıkladım. Sadece bunu seçmek istiyorum. Çiçeğe tıkladım şu an. Peki mesela bunu maskeledik diyelim. Aa, okey. Maskeledi ama kötü mü maskeledi falan filan, öyle bir saçmalık mı oldu sandım da yok, hiçbir sıkıntı olmamış. Herhangi mesela bir Yazabiliriz. Önceki bilgisayara göre çok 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 güçlü. Tabii yeni nesil bir bilgisayar olmasından kaynaklı çok daha güçlü. Ha ben açıkçası her zaman diyorum masaüstü bilgisayarları daha çok severim. Çünkü masaüstünün üç bin altmış ile laptopun üç bin altmışı aynı üç bin altmış değildir. O yüzden mesela ben biraz daha masaüstücü bir adamım ama bu mesela önceki masaüstüne göre tabii ki çok büyük bir nesil farkı var, fiyat farkı var. O yüzden de böyle garip bir karşılaştırma yapmak istemem. Ha mesela bu bilgisayarda bu işlemler çok çok daha rahat. Onda bildiğim bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir proje açmıştım. Ama bunda Photoshop için alabilirsiniz bu arada. Yani ya bence net bir öğrenci bilgisayarı kanka. Ödevini yapacağın, Netflix izleyebileceğin, işte ne bileyim biraz daha böyle ofis tarzı şeyler yapabileceğin, şarjdayken kullanabileceğin. Çünkü az önce dediğim gibi mesela yüzde yetmiş dörde düşmüş şarjı. Kullanıyoruz. yetmiş sekiz miydi az önce bilmiyorum artık. Yani bu tarz işleri prize bağlı kalmadan yapabileceğin güzel, tatlı bir laptop. Bu fiyat bandında bence, ha tabii ki on iki bin dokuz yüz doksan dokuzdan bahsediyorum yakalayabilirseniz. Bu fiyat bandında bulabileceğiniz açık ara bence en iyi bilgisayarlardan birisi. Yine de hani fiyat arttığında da bence on beşe falan da değerlendirilebilir bir bilgisayar. Yani gerçekten güçlü bir işlemcisi Ryzen yedi olan, işte on altı gigabayt RAM'li olan bir bilgisayar. Ekstra açıkçası e, test edeceğim de bir şey yok. Benden geçerli not aldı kardeşim. on üzerinden sekiz falan çalışır. Yani fiyat performans bandı on üzerinden sekiz, on üzerinden dokuzu zorlar bilgisayar. Ha ne, neyden puan kırdın dersen aslında tasarım olarak belki tek parmakla açılsaydı bir ofis bilgisayarından bunu bekleyebilirdim. Onun dışında tamamen okey bir bilgisayar kanka. Sizlerle ucuz bir bilgisayar daha inceledik ve günün sonunda videodan mutlu ayrıldık. Herkesin alabileceği fiyatlarda olan bilgisayarları incelemek harbiden keyifli. Benim de içime sinen bir video oldu açıkçası. En azından mutlu etti yani. Hani bizi üzen bir bilgisayar olsaydı ulan inceledik ama insanlara faydalı olmadı diyecektim ama faydalı olabileceğini düşündüğüm bir bilgisayarı seçtim. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Bilgisayarla alakalı bütün her şeyi de açıklamaya bırakacağım. Spunkram adıyla benim Instagram'dan ve TikTok'tan kısa eğitimlerimi izleyebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Bir de Premiere veya After Effects kullanıyorsanız Spunkram Library isimli muhteşem eklentimizi ücretli ve ücretsiz versiyonlarıyla birlikte şuradan bilgi alabilir, indirebilir, kullanabilirsiniz kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.